Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde teknik resim menüsünden ayrıntı komutunu tanıtacağım. Bunun için ilk olarak standart komutundan parçamı çağırıyorum. Gördüğünüz gibi parçamı buraya oluşturdu. Ön görünüş diyorum. Parçamı konumunu belirlediğim anda bana teknik ön görünüşünü göstermiş olacak. Yine gördüğünüz gibi yan görünüşünü, üst görünüşünü burada belirlemiş oluyorum. Üst görünüşünü belirlediğim anda üç görünüşünü tamamlamış oldum. Ayrıntı komutuna geliyorum. Bende üç tane ayrıntı seçeneğim var. Yine dairesel, dikdörtgen ve çoklu sınır olarak ayrıntımı oluşturabiliyorum. Dairesel dedim. Ana görünüş olarak parçamı seçiyorum. Bunun üzerinde ayrıntım neresiyse oraya geliyorum ve sınırımı belirliyorum. Bu sınırıma bir not bırakıyorum. Notu bıraktığım anda konumunu geliyorum. Diyorum ki buraya oluşturdum ve OK dediğim anda gördüğünüz gibi bu parçamın ayrıntısını buraya oluşturmuş oldum. Yine aynı şekilde ayrıntı diyorum. İkinci olarak dikdörtgen bu parçamı seçiyorum. Diyorum ki ayrıntı olacak yer burası. Bunun üzerine bir not bırakıyorum ve konumunu geliyorum buraya yerleştirdim. OK'lediğim anda buranın ayrıntısını da buraya çıkarmış oldum. Gördüğünüz gibi. Son olarak çoklu sınır geliyorum. Ana görünüş olarak bu parçamı seçtim. Başlangıç noktalarımı belirliyorum. Notumu bırakıyorum üzerine. Konumunu da geliyorum buraya yerleştirdim. OK'lediğim anda gördüğünüz gibi burada ayrıntımı oluşturdum. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.